Yeah. Yeah bitch. Benden kuşku duyanların. Benden kuşku duyanların. Benden kuşku duyanların. Bozuktur kulaklar. Git baktır kulağına. Bu girer kulaktan. İşim kulağına.
Yeah, yeah.
Yeah. Ayıp olacak sözlerim gene. Gazeteler gösterir beni. Biliyorum özledin çene. Arardı gözleri bunu. Sarardım otları kuru. Yakardım çakmağı vurup. Bu bazukayla kafayı uçur. Ayık ol yol moruk uzun. Yeah. Kızı yatağa uzatıp dedim. İşte şimdi dalgayı yedin. Harvard mezunu bir profesör gibi. Evet moruk kavradı penis. Ben vurdukça bu mala reis. Süveyş kanalından diğer malları getir. Bilirsin Pargo'da sever. İthalat ihracat yapmayı kesin.
Sin.
Pargo patlıcanlı türlü. Bilirsin sever dostum. İbo sever bunu çok sert. Gene bırakır horoz gibi tortu. Kışın kıza giydiririm. İçine sanki bir goycuk. Önce esaret sonra hakimiyet. Poseidon Monte Cristo kontu. Ben Pargo'yum kışkırtır kızı.
Bitch.
Kızın götünde çıkmıştı çıban. Osurttu bizi moruk bu nedir dedim, harbi fıs çıktı bu mal. Aynaya baktım kızgındı surat. Kızın minnoşu kızmıştı biraz. Bu amcıkları kitap gibi okurum ve bayağı yırtık pırtıktı kitap.
Bitch.
Yeah bitch. Benden kuşku duyanların. Benden kuşku duyanların. Benden kuşku duyanların. Bozuktur kulaklar. Git baktır kulağına. Bu girer kulaktan. İşim kulağına.
<laughs> Bitch.